Aşağıdakilerden hangisi Orhan Veli'ye ait bir şiir değildir? Yeni bir zevk ortaya çıkarabilmek için eski olan her şeyden uzak duran Orhan Veli, hece ve aruz ölçülerini kullanmayı reddetti. Kafiyeyi ilkel, mecaz, benzetme, abartma gibi edebi sanatları gereksiz bulduğunu açıkladı. Geçmiş edebiyatların öğrettiği her şeyi, bütün geleneği atmak amacıyla yola çıkan Kanık'ın bu arzusu şiirinde kullanabileceği teknik olanakları azaltsa da şair ele aldığı konular, bahsettiği kişiler ve kullandığı sözcüklerle kendine yeni alanlar oluşturdu. Yalın bir anlatımı benimseyerek şiir dilini konuşma diline yaklaştırdı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor, yavaş yavaş sallanıyor. Yapraklar ağaçlarda, uzaklarda, çok uzaklarda, sucuların hiç durmayan çıngırakları derken herhangi bir söz sanatı veya ağır ifade yok. Bu Orhan Veli'ye ait olabilir. Bedava yaşıyoruz, bedava, hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava, otomobillerin dışı, sinemaların kapısı. Burada da yine böyle çok aman aman günlük dilin dışında mecazlı, yalın dışı ifadeler yok. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda, dokunabilir misiniz gözyaşlarımı ellerinizle? Bu da yine böyle ağır sanatlar içermiyor. Fazla yalınlığa aykırılık yok. Ama şimdi gözlerin parlayan güneşse aysa, burada benzetme yapmış. Sonra kirpikler ok gibi kaşlar yaysa yine benzetme yapmış. Yüreğin aşk ile dolu saraysa yine benzetme yapmış. Saatler yeter mi sanıyorsun sen derken zaten burada dört dizenin üçünde benzetme sanatına yer vermiş. O yüzden çok da yalın bir şiir sayılmaz ve yukarıda verilen bilgiler doğrultusunda Orhan Veli'ye ait olduğunu diğer şiirlere göre söyleyemiyoruz. Çünkü bunlar çok daha yalın şiirler. Evet, sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir.